E, merhabalar dostlar. Aa, arkadaşlar bugün şöyle bir şey var. Hani e, bahçemle ilgili çok güzel gelişmeler var. Başladık. Dün biraz çok rüzgar var. Bu arada çok rüzgar var arkadaşlar. Şunu da söylemek istiyorum. Videomu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Yani ben çok böyle otuz beş kırk dakikalık videolar yapmıyorum. Yani normalde yirmi dakika falan bir şey yapıyorum. Yani bahçemle ilgili burada kendim ne yapıyorum onu sizlere göstermeye çalışıyorum. Eğer burada bahçeleri yani yapacak, kendin yapabilecek olduğu işleri bir firmaya verirsen arkadaşlar altından kalkamazsın. Yani elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum. Bahçeyle ilgili kendim bazı şeyleri zaten bildiğim için e, yapıyorum. Ondan diyorum. Bahçeyle ilgili firmaya verirsen sana işte e, vergidir biliyorsunuz, yüzde on dokuz K D V'dir dediği gibi bazı işler hep şeyi yüklüyorlar. Ondan sonra altına kalkamıyorsun. Yani kendin yap daha iyi. Neyse bu arada kanalıma da destek verirseniz arkadaşlar, bir beğeni atarsanız, dileyen abone de olabilir dostlarım. İşte e, bunları her zaman e, dile getiriyoruz çünkü sizlere ulaşmak istiyoruz arkadaşlar. Ulaştığımızda da yani sadece bakıp geçmeyin. yüzde yetmişi sekseni bakıp geçiyor. Ama destek verirseniz, isterseniz de şöyle yapabilirsiniz veya videolarımızı takip etmek isterseniz zil tuşunu da açarsanız, yani hepsi derseniz gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Şimdi geçelim arkadaşlar. Şöyle bakın, bahçemin son hali bu. Ama devam ediyorum. Şimdi malzemeleri alalım. Burada yağmur giriyordu buraya arkadaşlar. Üstünü kapattım. Çok güzel bir şey yaptım. Burasını düzelteceğim. Bu tahtaları çekeceğim çürümüş yağmurdan. Bunları kaldıracağım. Burada daha güzel yapacağım. Burasını kendime bir e, yani hem kapısı kapanıyor. Bir tane e, yani bir oda yapacağım ki burada bir şeyler çalışabileyim. Yani elektrik var, her şey var. Neyse arkadaşlar şimdi geçiyoruz aşağı doğru. Hep beraber seyredelim. Dostlar, dün biraz çalıştım. Dün biraz çalıştım. Şimdi benim ev biraz da bu yol üzerinde ses gelmeyebilir arkadaşlar. Hani araç sesi, işte motor sesi falan gelebilir. Biraz çalıştım. Burada betonlar vardı. Onları çıkardım. Şurasını biraz toprak attım oraya, taş attım. Şöyle size onu göstereyim. Şöyle şuraya Şimdi bu ağaçların altını düzenleyeceğim. Altıya şöyle bir şey çekeceğim. Onları yapacağım arkadaşlar. Onları da hep beraber siz de ben de yeni yeni göreceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle e, hep beraber yani şunu çıkaramıyorum ya. Bu çok adam öyle bir beton dökmüş ki. Şuraya anahtarla bunu çıkarmam lazım ki bunu çıkarttıktan sonra rahat olacağım. Çünkü bunu çıkaramazsam olmuyor. Şöyle bu vidayı çıkardım mı, aşağıdakini de çıkardım mı arkadaşlar iş bitmiştir. Böyle bunu çıkardım. Bu vidalarını böyle koymuş ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Böyle dostlar. Burasını taşlamışlar. Arkadaş yani bunu yaptı, kim yaptıysa böyle güzel taşları buraya atmış. Burası çok yükseltmiş sadece. İşte ben burada yanıldım arkadaşlar. Altına güzel firketler döşemişler burada. Ben bu, bu toprağa ne yapmam lazım? Nereye taşımam lazım bu toprağı? Bunu buradan taşımam lazım. Burasını düzlemem lazım ki e, bu piriketin oraya geleyim. Yoksa buraya bir şey örmem gerekiyor. Yani bir şey yapmam lazım buraya. Bir şekilde burasını kapatmam lazım. Bu ağaçtan yanını. Çünkü buraya taş döşeyeceğim ya. Yüksek olacak, bir şekilde bir şey yapmam lazım. Yani arkadaşlar inanın benim her zaman beraber çalıştığım bir benim misafirim var. Şimdi dostlar arkadaşlar şuradaki çöpe bakın. İyi ki bunlar paralı değil bu çöpler. Öndeki tahtalar paralı. Bunlar değil. Bunlar paralı bildiğim kadarıyla. Bunlar hepsi atılacak. Az çok yoluna girdi dostlar. Şimdi bu taşları bir yerlere sıkıştırmam lazım. Ki burasını güzelce güzelleştireyim ki hava birkaç gün iyi olacak. Ben hemen burasını yapmam lazım. Burasını şunlarla böyle bir alan yapacağım. Burada masa falan atarız. Misafirim gelir yazın. Buraya atarız masaya, otururuz, sohbet muhabbet ederiz. Öyle arkadaşlar, yapacak bir şey yok. İşten geliyoruz, bu işi yapıyoruz. Neden yapıyoruz? Zevkle yapıyoruz çünkü ev kendimizin. Bunu yapalım ki bir iki sene, ben zaten üç sene dedim. üç sene içinde bunu hallederim burada. Dostlar benimki geldi. Ben, bana evin üzerinden bağırdı. Ben de şimdi çekilmek zorunda kaldım. Neden çekildim? Bakın. Kendisi kurt aramaya çıktı yine, bakın dostlar. Daha orada bakın. Bakın. Yavaş yavaş geliyor.
Ben böyle bu şekilde oldu mu rahatsız etmiyorum hayvanları arkadaşlar. Onu... Bak orada bir şeyler vurdu. Ha, solucan çıkardı. Onu, onu çıkardı, onu iş yapıyor arkadaşlar şimdi. Bakın. Herkesin canı var dostlarım. Bak yukarılara bakıyor yine. Bayağı bir atmaca falan gelmesin. Dostlar, buraya dediğim gibi bir alan yapacağım. Oturma alanı olacak. Burası iyi ama biraz araba sesi var. O sıkıntı değil. Dediğim gibi arkadaşlar, ama hayvanın da nasibi varmış. Oo, rüzgar çok arkadaşlar. Bugünlük ben şimdilik işi bırakacağım. Çünkü üşüdüm. Ee, soğuk bir hava var. Evet, bugün. Belki bir önceki videolarımız izleyen olmuştur. Bakın. Buraya, burası yıkılıyordu komşuya tarafa. Onu kaldırdım, hepsini düzelttim. Burada toprak yığılı vardı. Onu da ben de ne yaptım? Böyle bunların işlerini boş bıraktım. Çiçekler ektim arkadaşlar. Farklı renklerde işte. Burası değişik bir alan olacak. Burası yeşil olacak. Orası oturma yeri olacak. Aslında oturma yeri garaj da var. Şurası yukarıya doğru dostlar yapacağım. Taşları oraya taşıdım. Diğer taşları. Bakın orada görüyorsunuz. Orasını da yapacağım. Orası da çok felaket bir durumda. Orasını da kaldırıp sonra şu binanın altını toprağa çıkaracağım oradan. Bir buraya da dediğim gibi bir set yapacağım. Bunlar buradan kalkacak. Bu toprak öyle bir şey olacak ki yani düzlenecek dostlarım. Toprağın yarısını şurasını oraya doğru taşıyacağım böyle. Aşağı doğru yeşil olacak. iki üç tane elma ağacı ekeceğim. Ee, kiraz ekeceğim arkadaşlar. Burada bir tane ağaç kesmiştim. Onun yerine de düşünüyorum bir şey ekmeye. Ama orası buz oluyor yani. Kışın daha erken aymıyor orası. Oraya başka bir şey düşünüyorum. Buraya elma ağacı, kiraz ekeceğim. Burada elma oluyor, kiraz oluyor arkadaşlar. Güzel bir şeyler yapacağım. Bu sene çıkaramazsam seneye nasipse burasını bitirmiş olacağım. Bu ağaçları ya bütün her şeyi kırıyor arkadaşlar. Bakın bütün patlatmış. Şurasını düzeltip arkadaşlar başka bir şey düşünüyorum. Bakacağım, bakın bu çamlar belki hani dediğim gibi bunlar gidecek buradan bir kere. Buraya, bunların yerine elma ağacı ekilecek, kiraz ekilecek. Yani üç sene içinde bitirmem lazım. Öyle bir plan yaptım. Daha sonra arkadaşlar rahat nefes alıp sizlerle daha sık görüşebileceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle hava soğudu. Ben de üşüdüm arkadaşlar. Üstümde sadece bu var. Biraz da terledim. Şimdilik kanalıma da destek olursanız sevinirim. Böyle aşağı doğru çok daha güzel oluyor dostlarım. Bakın. Benim biraz şey kalıyor burası. Böyle yokuş kalıyor.
Şurasını dediğim gibi yeşillendireceğim. Çim yapacağım arkadaşlar. Olacak. Hep beraber size gün gün ne yapıyorum arkadaşlar paylaşıyorum sizlerle. Yapacak da bir şey yok arkadaşlarım. Böyle arkadaşlar. Ben içeri giriyorum. Üşüdüm çünkü. Videomu burada sonlandırıyorum. Şimdilik hoşça kalın.